Evet, merhaba arkadaşlar. Transporter T dört sinyal koluna hız kontrol düğmeleri takılması. Bazı arkadaşlar bunu ön göğüse falan takıyorlar. Ee, biz de dedik ki sinyal koluna takalım. Bir arkadaş daha takmıştı ama böyle bir iki switch daha ekleyelim dedik. Şimdi şöyle küçük bir düğme aldım. on on beş milimetre. on çarpı on beş milimetre büyüklüğünde. Ee, bir sıfır bir düğme. Şöyle, e, touch butonlardan aldım. Mini. altı çarpı altı çarpı sekiz milimetre boyutlarında. Bunlara kablolar lehimledik. Yaklaşık ellişer santim boyunda. Ee, şimdi bu sinyal kolunun kafasında şöyle bir muhafaza var. Onu çıkarttım. Bunu çıkartıyoruz. Ve ucuna bir, e, düğmeye göre bir yuva açtım. Yine bu touch butonlar içinde iki tane düğme deliği. Şuraya da kabloyu geçirmek için bir delik açtım. Sonra kabloları içinden böyle geçirebiliyoruz. Toplarken biraz sıkışık oluyor ama belki biraz da hani törpülenip falan rahatlatılabilir buraları. Düğmeleri deliklere koyuyorum. Bu alt muhafazası zaten çıt diye oturuyor. Switchleri güzelce yerleştiriyorum. Sonra kabloları boşluklara düzgünce sıkıştıralım. Şimdi kırmızı siyah kabloyu çekiyorum.